Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum geliyor.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Battalgazi, Yeşilyurt, Akçadağ, Arapgir, Arguvan, Darende, Doğanşehir, Doğan Yola en derin sevgilerimizi yolluyoruz. Yine Hekimhan, Kale, Kulancak, Pütürge ve Yazıhan'a en kalbi muhabbetlerimi gönderiyorum. Ve sizlere liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini iletiyorum. Buyurun efendim, sizleri Malatyalı hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz dinliyor. Buyurun.
Değerli Malatyalı kardeşlerim, sizleri bu anlamlı buluşmada en kalbi duygularla selamlıyorum. Danışma Meclisi toplantınız hayırlı olsun diyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun. Günlerden büyük bir zaferle çıkan Malatya'yı şu anda yine en kalbi duygularla tebrik ediyorum. Alkışlıyorum. En kısa zamanda inşallah Malatya'yı ziyaret etmek suretiyle yüz yüze sizlerle buluşmayı hatırlatıyorum. Birkaç gün önce belediye başkanınız Sami Bey ziyaretimdeydi. Kendisiyle Malatya'yı konuştuk ve Malatya ile ilgili ne gibi adımlar atacağız, bunların görüşmesini yaptık ve çok kısa bir zamanda da inşallah Malatya'yı ziyaret ederek Malatya'da yeni dönemin adımlarını inşallah sizlerle beraber atacağız.
Benim tabii sizlerden beklentilerim var. Artık yeni dönemde kongrelerle birlikte güçlü bir hazırlığı inşallah gerçekleştireceğiz. Bunun için de sizlere olan inancım tamdır. Sizlere olan güvenim tamdır ve Malatya'ya olan güvenim tamdır. Allah yar yardımcımız olsun diyorum. Sizleri tekrar alkışlıyorum.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı arz ediyoruz. Tüm Malatyalı hemşehrilerimizin size selamlarını, hürmetlerini e, tekrar iletiyorum. Çok sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Tekrar Malatya'mızdan şükranlarımızı arz ediyoruz.